Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Bu sefer kırmızıyla siyahla geldim arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben bu renk uyumunu seviyorum ama çok zor. Hani modellerin yakışması çok zor bunlara. Hani model uydurmak çok zor açıkçası. Umarım bu modeli de seversiniz, yaparsınız. Şöyle iki renkten oluşuyor. Leylak 220 rengi tam kırmızı değil. Böyle vişne çürüğü mü desem arkadaşlar. Vişne çürüğünden bile değişik. Böyle burada açık çıkıyor ama farklı ton olarak kırmızı gözüküyor. Diğeri de kaplan siyah. Şöyle kenara alalım. Biraz iplerim karıştı. Tığım bu arada ilk baştaki videomda da söylemiştim. İzlemeyenler olduysa hep 22 kullanıyorum. Hep aynı numarayı kullanıyorum arkadaşlar. Ellerimde egzama var. O yüzden de kusura bakmayın. Görüntü için. Şöyle tığ battımı iki zincirle tığladım. Model amaçlı kullanıyorum tülbentlerimi. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bakın iki zincirle tığladım. Tığlama videosu da atacağım ilerleyen zamanlarda inşallah. Şöyle bakın. Şimdi herhangi bir tığ battısına ilk önce ipimizi sabitliyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 2, 3 kere de tığıma doladım. 1, 2, 3. Üçüncüye 2, 2, 2, 2 çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım trabzanımın içine şöyle 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkarttım. 7 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 3, şöyle 4, 5, 6, şöyle 7 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bunu bir sonraki tığ battıya şöyle sabitliyorum ki daha düzgün dursun. Bakın böyle yapınca trabzanlarınız daha düzgün duracaktır. Şimdi 5 zincir çekiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa buraya yuva oluşturdum 5 zincirli. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3 kere tığıma doladım. 1, 2, 3. yuvamın içine girdim tekrardan. 2, 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkartıyorum. 2, 2 çıkarttım. 2, 2 çıkarttım. 3, 4, şöyle 5, Şöyle 6, şöyle 7 tane trabzan yaptım. İkili trabzan. Bir sonrakine sabitliyorum. 5 zincir çekip 1 2 3 5 zincir çekip bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğuma, yani ikinci tığ battıma 5 zincirimi sabitliyorum. Bakın şöyle şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde oluştu. Şimdi kırmızı ipimizi nasıl yapıyoruz, nasıl birleştiriyoruz onu göstereceğim. Şöyle biraz yetişmiş olabilir. İp çıkartıyorum. Bir saniye ipimi düzeltip geliyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tepedeki o 3 zincir çektiğimiz yere ipinizi ilk önce sabitliyorsunuz. Ondan sonra bir saniye. Sabitledikten sonra 1, 2, 3 kere tığıma doladım. O 5 zincir çektiğim yuvaya bakın sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 5 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bu trabzanımın içinden bu 5 zincirimi pırpır şeklinde yapıyorum. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvamın içine 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yuvamın içine sabitliyorum. Bakın trabzanımın üstüne yani. 3 kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. Şöyle 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın üstüne yine sabitliyorum. Bakın 4 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. 3 kere doluyorum. Yuvamın içine 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan üstü pırpır yaptım. Hemen buraya tekrar bakın tepe kısmına 3 zincir çektiğim yere buraya sabitledim. Şimdi tekrardan bakın 3 kere tığıma doladım. Tekrar bir sonraki yere şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1, 2, 3, 5 kere de çıkartıyorum. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5.
Tepeye batıyorum. 1 2 3 kere tığıma doladım aynı yuvamın içine. 1 2 3 5 1 2 3 5 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. 2 3 kere tığıma doladım. 1 2 3 4 5 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çekip tepeye batıyorum. 1 2 3 kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine 1 2 3 4 5 kere de çıkarttım. Şimdi 5 tane zincir çekip 1 2 3 4 5 zincir çekip tepeye batıyorum arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çektiğim yuvaya da şuraya tepe kısmına da bunları sık iğne ile sabitliyorum. Ve işlemimiz bu kadar. Bence çok güzel oldu. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Renkleri işte tam yansıtmıyor arkadaşlar. Gerçekten buna sinir oluyorum bazen. Çünkü bazı renkler gerçekten videolarda güzel çıkmıyor. Hani bu konuda şanssız oluyoruz video çekenler olarak. Tam yansıtamadığımız zaman hani güzel gözükmüyor sanki. Ama modelim gerçekten çok güzel duruyor. Hani tam kalıp gibi duran bir modellerden. Hani böyle model isteyenler olursa böyle kalıp gibi duracak. Ütü yaparken de zorlanmayacak. Oyaya yeni başladım diyen arkadaşlarımız bence bu modeli mutlaka yapsın. Çok şahane duruyor. Bakın şöyle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram adresim oyadunyası74. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir model varsa Instagram adresinden ulaşın arkadaşlar. Oradan bakıyorum mesajlarınıza. Yorumlarınıza da çok teşekkür ediyorum bu arada. Yorum yapan arkadaşlara. Instagram'dan takip eden, buraya gelen, yorum atan. Hani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sözümle gelip yorum yapıyorsunuz. Hiç tanımadığınız birisine mesela. Gerçekten hani bu konuda hakkınızı ödeyemem. Hakkınızı helal edin. Böyle şeylerde yorum yapıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz. Hani bizi izliyorsunuz falan. Ben de sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hani bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Herhangi bir sayılarında değişiklik yok arkadaşlar. Bazı sayfalar var. Hani adlarını bilmiyorum. Ama böyle bir şeyleri biz takipçilerimizden öğreniyoruz. Şöyle söylüyorlar. Biz videoyu izliyoruz. Onların verdiği sayılara göre yapıyoruz ama aynısı çıkmıyor diyenler de var. Bizde bu şekilde olmaz. Ben de yani bu şekilde kesinlikle olmaz. Verdiğim sayılar neyse zaten o şekilde yapıyorum. Bakın sizin karşınızda iki tanesini yaptım. Aynı şekilde çıktı diğerleri gibi. Hiçbir farklılık yok arkadaşlar. Siz şahit olsun. Siz şahitsiniz yaparken zaten. Bu şekilde çok fazla lafı uzatmadan bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.